Antalya. Güneşiyle, deniziyle, tarihiyle insanı büyüleyen bu şehir. Ama bugün sizlere Antalya'nın hiç de keyif vermeyen bir yüzünü göstereceğim. Trafik. Evet, yanlış duymadınız. İstanbul'un meşhur trafiğini hepimiz biliriz. Ancak son zamanlarda Antalya'da ondan geri kalmıyor. Öğle vakti Antalya merkezden Kemer yönüne gitmeye çalıştık. Ama inanın bana, arabamız kaplumbağa gibi ilerliyordu. Deniz kenarında huzur, palmiye ağaçlarının gölgesi, masmavi gökyüzü. Hepsi yanımızda ama biz, sıkışık trafikte adım adım ilerliyoruz. Klakson sesleri, sabırsız sürücüler, beklemekten yorulan insanlar. Antalya'nın büyüsünü gölgede bırakıyor. Bir tatil şehrinde böyle bir trafik görmek insanı düşündürüyor. Acaba burası da İstanbul'a mı benzemeye başladı, diye sormadan edemiyoruz. Eğer siz de Antalya'ya yolculuk planlıyorsanız, özellikle yaz aylarında ve öğle saatlerinde yola çıkmadan önce iki kere düşünün. Çünkü bu şehir, sadece güzellikleriyle değil, trafiğiyle de sizi şaşırtabilir. Bakalım bu durum ilerleyen yıllarda nasıl olacak? Antalya, İstanbul'un gölgesine mi düşecek, yoksa trafiğine çözüm bulunabilecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.